Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Her halükarda içinde bulunduğumuz ana, içinde bulunduğumuz nimetlere şükretmek lazım. Şükrün ifadesi de hem ameli hem de kalbi oluyor. Yani hem gönlünce Allah Teala'nın sana verdiğinden razı olmak oluyor, itikaden razı olmak oluyor. Hem de bir taraftan o rızayı da, razı olmaklığını da hareketinde göstermiş olmak gerekiyor. Fiilinle, kavlinle göstermiş olman lazım. Yani Allah Teala'nın verdiği her türlü nimete elhamdülillah dedik dilimizle. Aynı şekilde verdiği nimetlerin şükrünün ifadesi ne? Eğer zenginsem, nisaba malik malım varsa, nisaptan fazla malım varsa gereği gibi amel edip dolayısıyla zekatımı yerli yerine ulaştırmaya çalışmam, fakire temlik ettirmem gerekiyor. Bunun gibi her bir hareketimizi buna kıyaslayalım. Her bir fiilimizi, her bir kavlimizi buna kıyaslayalım. Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu teala anh üstünlüğü neydi? Bütün ümmete olan üstünlüğü aslında çokça ibadet etmesi değil, onun sadakati, onun hareketleri, onun Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme olan dostluğu, muhabbeti, sevgisi, sevgisini göstermesi. Çok meşhur bir hikaye olarak anlatılır. Ticaret kervanıyla Medine, şey Mekke'ye girerken müşrikler, yani Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'in düşmanları, yani sözlerini kabul etmediği kişiler, öyle diyelim. Değil mi? Bizim düşmanımız olursa sözünü kabul eder miyiz? Etmeyiz değil mi? Düşmanları olan müşrikler geliyor, karşılıyorlar. Daha Mekke'ye girmiş, girer girmez karşılıyorlar. Diyorlar ki dostun miraca çıktığını söyledi. O mu söyledi diyor. Evet o söyledi. O söylediyse haktır bak. Sadakate bak. O söylediyse haktır. Yani Resul-i Zişan sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği ne varsa hak olarak inanmış, ona göre amel etmiş, itikadını, ahlakını, oturmasını, kalkmasını, her şeyini o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in getirdiği üzere, onun dostluğu üzere, onun arkadaşlığı üzere, onun yoldaşlığı üzere tanzim etmiş bir zat onunla yükseliyor. Çokça amel etmekle değil.
Bizim yükselişimizde aynı şekilde çokça amelle olması mümkün değil. Niye? Çünkü amellerimizin çoğu bozuk. Ya gösteriş karışıyor işin içerisine, ya şöhret arzusu karışıyor, ya işte üç beş tane Müslümanın önüne geçeyim de onların liderliğini yapayım, işte vekilliğini yapayım, amirliğini yapayım gibi duygular geliyor. Ya şöyle ya böyle illaki bir şeyler karışıyor. Karışımlı geliyor. Değil mi? Karışımlı gelmeyen tek bir amel var. O da Allah Teala'ya bir nevi şükranımızı, bir nevi Allah Teala'ya karşı verdiği nimetlerin şükrünü ifade etmemizin bir başka tabiri olacak. Kalben Allah Teala'ya yönelmek oluyor. Üstad rahmetullahi aleyh bizi zaman zaman terbiyeye alırdı. Terbiye değil, sülûke alırdı. Bazen sıfırdan bir daha başlatırdı. Başlattığı dönemler olurdu. En fazla faydalandığım böyle günün belli saatlerinde, belli şekilde mesela yirmi beş estağfurullah çekip gözlerimi kapatıyorum. Ondan sonra bir miktar ölüm rabıtası yapıyorum. Fatiha'mı, İhlas'ımı okuyorum. Ondan sonra dilimi damağıma yapıştırıp Allah Allah diyorum. İşte şu kadar adedi, diyelim ki beş bin adedi tamamlıyorum. İşte kalbin üzerinde veya işte latifeler çalışıyorsa latifelerin üzerinde onları tamamlıyorum falan filan. Bunlar ayrı. Bunların zevki başka bir şeyde yok. Ama bunları yaptığın zaman insana böyle bir şey geliyor. Yani ne güzel ben zikir ehliyim. İnsanlar da bunun farkında mı acaba? Akşam zikir çekerken şöyle oldu, böyle oldu. Değil mi? Bunlar geliyor. Bunların gelmediği bir tek yer var. Bana derdi, dükkanın başında dur. Hatta şöyle tabir ederdi. Süleyman Aleyhisselam nasıl işinin başında ruhunu teslim ettiyse sen de gideceksin, işinin başında ruhunu teslim edeceksin. İşten kaytarmak yok. İş dediği dünya işi. Yani mal mülk kazanma işi. Maişet temini. Hepimizin mesaisi var değil mi? Hepimizin kendine göre çalıştığı meşguliyeti var. O meşguliyet esnasında Allah'la beraber olmak. En fazla faydalandığım oydu. O da nasıl oluyor? Gözünü kapatmıyor. Elinde tesbih olmuyor. Normal günlük işini yaparken, vazifeni yaparken de hayalinde veya kalbinden Allah Allah diyorsun. Hiç kimse farkına varmıyor. Zaten onun gizliliği önemli. Yani gizli yapın. En güzel mükafatı da onların üzerinden aldım. Diğerinde şımarma ihtimali var. Diğerinde yoldan çıkma ihtimali var. Zikrimiz çok güzeldi bir tarihlerde.
Hikaye ederek anlatacağım. Günlük hiçbir virdimi aksatmıyorum. Sevgi banda Hizb-i Azam'ı okuyorum. Tesbihatlarım Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah. Vallahu ekber. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed gibi tesbihatlarımı aksatmıyorum. Hatta onları da sabah namazından çıktıktan sonra şöyle yürüyerek mezarlıktan dolaşarak eve geliyorum. O şekilde tamamlıyorum. Böyle üç ay, beş ay işte şu kadar zaman devam ettim. Oh, ayaklarım yere basmıyor, melek gibi oldum. Melek gibi oldum. Kendimi öyle zannediyorum. Bir baktım mezarlıkta bizim okuldan arkadaşlarım, onlarla da selamlaşıyorum. İşte şu bizim bir tarihte hocamızdı, bu bizim talebemizdi, bu bizim e, arkadaşımızdı falan gibi. Onlarla da sanki böyle onlar dirilmiş de benimle konuşuyor. O kadar böyle tamam dedim ya, oldu. Artık olduk yani. Olduk. Üstazın yanına gittim, halimi anlattım. Dedim ki böyle böyle oldu. Daha çok böyle şeyler var ama anlatmayayım, kopya çekmeyin. Aslında mezardakini görmezsiniz. Görseniz de ters görürsünüz. Önemli değil. Ama geri kalanını anlatmayayım, kopya olur. Ondan sonra gelip de şunu da gördük, bunu da gördük demeyin yani. Gittim üstada derdimi anlattım. Dedim ki böyle böyle mezarda kendi arkadaşımı gördüm. Hatta konuştum. Hatta adam nasıl öldüğünü anlattı bana. Hiç haberim yoktu. Onu bilen birine sordum da o da aynısını teyit etti. Yani manevi olarak gördüğümü maddi olarak da teyit ettim. Dolayısıyla manevi görülen her şeyin teyit edilmesi lazım. Ya bilen birine soracaksın ya o olayı bilen birine soracaksın. Ölü dedi ki ben böyle böyle öldüm ya, haberin yok muydu senin? Sen de gideceksin ölünün yakınına soracaksın. Nasıl öldü bu? Ha böyle böyle öldü. Aa doğru çıktı. Hepsi doğru çıkıyor. Tamam, aslında Kutbul Azam olmam lazım yani. Değil mi? Öyle. Oğlum dedi, bundan sonrası asıl önemli olan. Sarf-ı nazar et. Yok farz et. Maksadın ne? Allah senden razı olsun. Değil mi? Amacımız o değil mi? Allah benden razı olsun velev ki hiçbir şey göstermesin. Allah benden razı olsun velev ki hiçbir şey vermesin. O benden razı mı değil mi? Şimdi o nerede benden razı oluyor? Ben onu muhabbetle onun emirlerini yerine getirdim. Mesela beş vakit namazımı kıldım.
Tadili erkanla kılmaya çalıştım. Yani ilmihalde tarif edildiği gibi Hanifi, Hanefi mezhebi veya Şafii mezhebi, hangi mezhebi tatbik ediyorsam veya Hanbeli Maliki, o mezhep üzere şöyle şöyle elimi kaldırdım, böyle bağladım, elimi rükûmu böyle yaptım, secdemi böyle yaptım, tesbihatlarımı böyle yaptım, suremi okudum, zamm-ı sureyi okudum, bu, gereği gibi okudum. Bu arada kafam da temizlenmeye başladı. Zaman içerisinde çarşı pazarı bıraktım, namazla meşgul olmaya çalıştım. Tabii bu Allah Teala'nın istediği gibi yaptım. Tadil erkana uyarak namaz kıldım. Tamam, Allah Teala benden razı mı? Beni ibadete sevk ettiyse razıdır. Ötesi boş. Görsem de olur, görmesem de olur, değil mi? Allah'ın benden razı olması, benim de Allah'tan razı olmam, Allah'ı Rab kabul etmem. Bu varsa tamam. Önemli olan o. Hadi görüyorsun, zikri bırakıyorsun, görüntü hafifliyor. Ondan sonra başlıyorsun Allah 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 Allah. Daha güzel göreyim. Üç yapıyorsun, göremedin, beş yapıyorsun, yedi yapıyorsun, on beş yapıyorsun. Şeyin üstünde, takatın üstünde yapmaya kalkıyorsun. Niye? Aşağıdakini görmek için. Ne oldu yaptığın? Amacın ne oldu? Aşağıdakini görmek amacıyla yapmış oldun. Dolayısıyla Allah için yapmış oldun mu? Olmadın. Ne öğretiyorlar ondan dolayı bize? İlahi ente maksudi ve rıdâke matlubi. Ya Rabbi, maksadım sensin. Senin benden razı olmakla. Başka bir şey var mı maksatta? Yok. Amacım bu. Bu amaç doğrultusunda zikir yaptım. Velev ki hiçbir şey görmedim. Ne olur? Allah Teala beni sevsin yeter. Tamam. En fazla faydalandığım mesai saatlerinde, mesaime dikkat ettiğim halde, müşteriyle uğraştığım halde ya da işte yanımda çalışan elemanlarla oturup kalktığım halde kalben Allah Allah demek oldu. Öyle yaptığım zaman şımarma durumu olmadı. İnsanlar çarşıda, pazarda görüyor, senin kalbin Allah'la beraber oluyor. Bundan daha güzel bir hususiyet yok. Bizim ölüleri görmemiz emredilmemiş bize. Değil mi? Yani ölülerin halini bulun, ölülerin haline vakıf olun diye söylenmemiş. O özellikle orası kapatılmış. Siz kendi halinize bakın. Bana soracak Allah Teala nasılsın diye, nasıl yürüdün diye, ne yaptın diye, değil mi? Ölüyü nasıl gördün diye sormayacak. Dolayısıyla ölü önemli değil. Ya Allah Allah demekle dükkanıma bereket geliyor, tamam. Dükkanıma bereket gelsin diye Allah Allah demeyeceğiz. Allah Allah diyeceğiz. Velev ki dükkan bereketlenmesin. Yine de Allah demeye devam edeceğiz.
Kalben Allah Teala ile beraber oldun mu, haşre çıktığında melekler diyorlar ki bunun hayrı şu, şerri de bu. Koyuyorlar öne, teraziye koyuyorlar. Hayır bu, şer bu. Şer ağır basıyor. Allah Teala bildiği halde nida ediyor. Benim bildiğim, sizin bilmediğiniz bir ameli daha var. O da ne? Kalben bana yönelip Allah Allah demesin. Onu koyuyorlar teraziye. Hafif gelir mi hiç? Direkt cennet. Ona dikkat edelim. Ne? Bedenimiz ağyarla olsa bile gönlümüz, kalbimiz yar ile beraber olsun. Allah yar, Hıdır beraber olsun diye dua ederdi. Allah yar olsun. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.